Bakın çocuklar. 2 dakika beni dinler misiniz lütfen? Çocuklar. Çocuklar. Hadi bakayım.
Kolay değil bu kadar.
Güzel. Demek ki beni duyuyorsunuz, dinliyorsunuz. Sevgili Cumhurbaşkanımız ve sevgili eşleri Sayın Turgut Özal ve Sayın Semra Özal. Bizleri kırmadılar. Bugün beraber oldular bizlerle beraber. Fakat vakitleri çok kıymetli. Birazdan aramızdan ayrılacaklar. Onun için beraber olduğumuz dakikaları beraber ve çok iyi geçirelim istiyoruz. Herhalde hayatınızda ilk defa karşı karşıya geliyorsunuz ülkemizin Cumhurbaşkanı'yla zannediyorum. Öyle mi?
Öyle yani.
Daha evvel gördünüz mü kendilerini? Gören varsa elini kaldırsın.
Var var var.
Nerede? Hoppala.
Televizyon. <laughs> Gördün mü bak hemen fark ediyor.
Nerede? Sayın Cumhurbaşkanım sizi haberlerde görüyorlar.
Haberlerde görüyorlar beni, evet öyle.
Şimdi zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanımıza bir iki soru sormak istersiniz. Önce ben bir soru sorayım mı? Hani şu aramızda anlaşmıştık gizli soru vardı. Sorayım mı? Soruyorum. Sessizlik. Sayın Cumhurbaşkanım, siz çocukken ıspanak yer miydiniz efendim?
Tabii ıspanağın çok demir ihtiva ettiğini, yani insanı güçlü yaptığını hep söylerlerdi. Biraz da zorla ıspanak yerdim.
Şimdi birinci cevabı aldık.
Ama sonradan sevmeye başladım, onu da söyleyeyim. Yani çocuklukta biraz zor yedim ama emin olun sonradan hoşumuza gitmeye başladı.
Şimdi sorumuzun ikinci bölümüne geldik. Daha kritik. Sayın Semra Hanımefendi. Acaba Sayın Cumhurbaşkanımız halen ıspanak yiyor mu?
Tabii. Tabii yiyor. Bütün sebzeleri.
Hatta Semra Hanım'ın önünden çalıyorum bir parça.
Ya.
Ya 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 öyle.
Farkındaysanız Sayın Cumhurbaşkanımız kıymetli eşlerin tabağından çalıyor ıspanağı. Bir sorumuz daha vardı.
Evet.
Bir sorumuz daha vardı. Demin aramızda anlaşamadık. Kabak konusunda anlaşamıyoruz. Kabak sevmiyorlar da karnabahara bayılıyorlar. Bir seçim yapar mısınız bize kabak veya karnabahar arasında?
Kabak ve karnabahar arasında tabii eğer kabağı Semra Hanım pişirirse ben çok seviyorum. Hatta önünden çalıyorum.
Anlaşıldı mı?
O pişirirse. Karnabahar da güzel. Karnabahar da güzel.
Bir kardeşim oradan kalkıyor ve diyor ki, çok ciddi bir soru Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok yaramazlık yaptım. Ağaç tepelerinden ayrılmazdım. Onun içinde 3 kere düştüm ağaçtan. Ama dümdüz düz kavak ağaçlarına çıkardım. Yani çok güzel tırmanırdım.
Evet.
Şimdi tabii bunu düşünmem mümkün değil ama güzel bir soru. Ne hatırıma geldi ben size söyleyeyim mi? 1936 senesinde, 1936, daha Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk sağken Ankara'ya geldik. Ben, annem, babam, bir de benden 1,5 yaş küçük kardeşim Korkut beraberdik. Trenimiz Etimesgut istasyonunda durdu. Tam o sırada dediler ki Cumhurbaşkanı'nın treni geliyor. Biz mecburen durduk. Öbür perona Cumhurbaşkanı'nın trenini aldılar. Biz tabii Atatürk'ü göreceğiz diye, sizin gibi ben o zaman aşağı yukarı demek ki 9 yaşlarındaydım. Heyecanla Türkiye Cumhurbaşkanı, o zaman Mustafa Kemal Atatürk, onu göreceğim diye gayet heyecanla şeye çıktım. Cama çıktım. Camı açtık. Kardeşimle beraber bakıyoruz. Derken karşımızdaki camdan açıldı. Atatürk'ün kendisi meydana çıktı. 9 yaşındaydım. Biz bağırmaya başladık. Kardeşim, hatta küçük kardeşim gösteriyor böyle Atatürk'ü parmağıyla. Anne işte Atatürk, Atatürk diye. Böyle göz göze geldiğimizi hatırlıyorum. Tabii ben o zaman hiç hatırıma gelmedi ki 8. Cumhurbaşkanı olacağım. Hiçbir zaman da hatırıma gelmedi. Ama böyle bir enteresan göz göze geldiğimizi çok iyi hatırlıyorum. Hala da hafızamda.
Evet, ilginç sorular bekliyorum. Bir kardeşim şuradan diyor ki, ha şimdi bu önemli soru.
Evet.
Hangi takımı tutuyor Sayın Cumhurbaşkanımız?
Ben Fenerbahçeliyim.
Ama
Semra Hanım Beşiktaşlı. Ondan sonra dur bir dakika, dur, dur, dur. Oğlum Ahmet Galatasaraylı. Ondan sonra kızım Zeynep de Trabzonsporlu. Bak her tarafı tutuyoruz. <laughs> Küçükken çok ilgileniyordum. Güreş falan yapıyordum. Sonradan işte yaramazlığımızın sonucu eşekten düştüm. Kolumu kırdım. Uzun müddet de onun şeyini çektim, yarasını çektim. Hatta o yüzden bizi beden eğitimi derslerine sokmadılar.
şimdi çocuklar biliyorsunuz yeni bir yıla giriyoruz.
Evet.
Yeni bir yılda herhalde Semra Hanımefendi'nin bize vereceği bir yeni yıl mesajı vardır. Burada bulunan kardeşlere, ekran başındaki milyonlarca çocuğa ve hatta tüm dünya çocuklarına neden olmasın, bir yeni yıl mesajı alabilir miyiz sizden?
Bütün çocuklara, sadece bizim çocuklarımıza değil, bütün dünya çocuklarına sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum.
Ve tabii sağlıkla beraber eğitimin de çok önemli olduğunu düşündüğüm için Semra Hanım gelirken hepimize kitaplar getirdi. Biraz sonra bu kitaplardan birkaç tanesini böyle sembolik olarak burada dağıtacağız. Ama büyük bir kısmı sandıklar halinde, koliler halinde sizin bulunduğunuz yuvalara gidecek ve orada dağıtım yapılacak. Çünkü burada dağıtım yapmaya kalkarsak sabaha buluruz.
Evet.
Ama bu gördüğünüz kitaplardan sağ olsunlar bize binlerce getirdiler. Yerimizden kalkmıyoruz. Yerimizden kalkmıyoruz.
Ben vereceğim.
Ve gördüğünüz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız ve sevgili eşleri ülkemizdeki kitap kampanyasını başlatmış oldular. Efendim çok teşekkür ediyorum. Bu güzel yılbaşı ve doğum günü partisinde bizlerle beraber bulundunuz. Allah'a ısmarladık.